Meslek lisesini okuyup da üniversiteye gidilebiliyor mu? Bu soruya cevap vermeye çalışacağım. Evet. Mesela diyelim ki e, meslek lisesinden mezun oldun. E, meslek lisesinden mezun olup da bir üniversiteye profesör bile olabilirsin. Bunu biliyor muydun? Sana örnek vereyim. Benim okulumun müdür yardımcısı benim bölümümden mezun olmuş insan. Elektrik bölümünden mezun olmuş ve şu anda okul müdürü, müdür yardımcısı. E, herkese her istediğini yapabilir ama bence önemli olan e, hani nasip, anlatabildim mi? Çalışıp da olmayan da oluyor. Mesela çalışıyor adam, atanamıyor. Bir sürü şu anda bildiğiniz gibi atanamayan öğretmenler var. Her şey nasip, yapacak bir şey yok. Siz elinizden geleni yapın. Meslek lisesini tercih etmeniz bence güzel olur. Çünkü dediğim gibi ileride üniversiteye giremezsen bile bir mesleğin olur yani, anlatabildim mi? Gidersin dersin ki ben elektrik elektronik bölümü pano müdürü moderatörlüğü bölümü öğrencisiyim dersin. Hiç olmazsa birileri sana meslek verir. Anlatabildim mi? Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.